Fen ve mühendislik alanlarındaki ana bilim dallarının paydaşlığı gerektiriyor. Henüz biz buna hazır değiliz ama gelecekte de hazır olabilmemiz için bugünden bizim e, çocuklarımıza bunu sevdirmemiz, ilgi uyandırmamız, farkındalık yaratmamız lazım. Amacımız tamamıyla bu. E, fen bilgisi derslerinde müfredatlarına uzay konulu şeyler var, bölümler var. Bu bölümlerde sadece e, görseller var. Yani kitaptan bakıyor güneşe, aya, yıldızlara, gezegenlere, o kadar. Biz bunları yaşatmak istiyoruz. Çocuk bir bilim insanının uzay üstünden Mars'a gönderdiği robotu kullanabilsin. O mantığı, o felsefeyi, o proje çalışmasını yapabilsin istiyoruz. Proje paydaşlığını öğrenebilsin. Çünkü okullardan bu robota bağlanacaklar. Hiç tanımadığı bilim insanlarıymış gibi o başka okuldaki çocuklarla bu robotu yönetecekler. Ortak projeler yapacaklar. Olympus Dağı'nı tartışacaklar, kalyonları tartışacaklar ve e, ortak paydada buluşma hissini paylaşacaklar. Çocuklarımızı bunun farkında olmaya davet ediyoruz. Çocuklarımızda bir farkındalık yarattırmaya davet ediyoruz. İstediğimiz bir robotu mekanik olarak görsünler. O yüzden bir prototip yaptık. O prototipte verilerin nakledilmesi, kartlarla verilere görev, yani veriler aracılığıyla robota görev tanımlanabilme. O görevleri yaparken Curiosity'yi örnek aldık. Curiosity Gale kraterinde yüz elli dört kilometrelik bir çapta krateri biz altı metre çapına küçülttük. Orada Mars ufkunda gördüğü e, objeleri sınıftan, evinden bağlanarak arkadaşlarıyla da görecek. Daha sonra resim çekecek. Amacımız bu. Resim çekiyor ama resmi anında gönderemiyor. Resim boyutu büyük. Bu problemlerle karşılaştıkça çözüm üretecek.
Burada amaç aslında küçük yaştaki çocuklara, yani ilkokul, ortaokul ve lise seviyesindeki çocuklara gezegenlerin keşiflerinde bulunan Aslında alet edevatları tanıtmak istiyoruz daha çok. Öyle söylesem daha iyi olur. Çünkü sadece okuyorlar, işte ne bileyim belgesel izliyorlar, oradan buradan duyuyorlar. Hatta bazen duyamıyorlar bile. Biz de dedik ki bu öğrencilere dokunalım. Çünkü en iyi öğrenme şekli deneyimleyerek öğrenmektir. İnsan bir şey deneyimlediği zaman ömrü boyunca unutamıyor.
Biz istedik ki buna e, bir laboratuvarımız var bizim, gözlem evinde bulunuyor ama bu laboratuvara her öğrenci gelemeyebilir diye düşündüğümüzden dolayı bir arayüz yaptık. İnternetin olduğu her yerden, hatta biz uluslararası bir proje yaptık. Çünkü yurt dışından bile buna bağlanabilirler internetten. Öğrenciler bu internetten bağlanarak kaşifi yönlendirsinler istedik. Şu an Mars'ta görev yapan Curiosity mod, e, robotu var. Biz onu model alarak kaşifi oluşturduk. Kaşifi oluştururken Curiosity'nin bütün görevlerini kaşif de yapabiliyor. Sondaj yapabiliyor, fotoğraf çekebiliyor, Mars ufkunda gezebiliyor. Ee, bu şey e, gözlem evinde bulunan Mars ufkuna kalyonları ve e, Olympus Dağı'nı koyduk. Olympus Dağı Güneş sisteminin en yüksek dağı. Aynı zamanda öğrenci bunu da öğreniyor. Fotoğrafını çekiyor kaşif sayesinde arayüzden yönlendiriyor. Aynı bunun simülasyon olarak düşünebiliriz. Bir oyun gibi düşünebiliriz. Ama gerçekte de var böyle bir şey. Öğrenci aynı bilim insanı gibi hissediyor kendini. Fotoğrafını çekiyor, Olympus Dağı'nın fotoğraf aynı. NASA'da bilim insanlarına nasıl parçalı parçalı geliyorsa öğrenciye de öyle geliyor. Ee, bir süre zaman gecikmesi yaşıyor öğrenci. Diyor ki bu zaman gecikmesini neden yaşıyorum? Çünkü şundan dolayı falan diyor. Ee, bunları yapıyor. Ee, gözlem evinde, kaşif gözlem evinde. Asıl bulunduğu yer gözlem evi kaşifin. Öğrenciler internet üzerinden kaşifi yönlendirebiliyorlar. Biz oraya bir Wi-Fi modem koyduk. Öğrenciler o modeme bağlanarak kaşifin bir arayüzü aç- açılıyor ve orada bir görsel var. O görselden öğrenciler, hub kameramız var bizim şeyde. O hub kamerasından arayüzden oynayabiliyorlar kaşifle yani daha çok. Öğrenciler aslında uzaktan online bir şekilde bunu kullanıyorlar ama biz diyoruz ki bu e, oyun gibi değil yani. Diyoruz ki bunun gerçeği de var. Laboratuvarımıza davet ediyoruz ve gerçeğini de görüyorlar öğrenciler. Biz Mars kriterini oluştururken de e, kiremit tozlarından oluşturduk kız, kızıl bir gezegen olduğunu falan. Öğrencilere diyoruz ki gelin bir de laboratuvarımızı gösterelim. Yani biz maddiyatı da düşürmek istedik çünkü çok büyük bütçeli projeler bunlar. Biz istedik ki bir tane laboratuvar kuralım ama her öğrenci kullansın. Hiçbir öğrenci kullanamazlık yapmasın. Her zaman yapabiliyorlar. Hatta yok yok her zaman yapabiliyorlar. Gezegen araştırmalarını öğretmenimiz e, derste işliyor. Öğrencilerine diyor ki hadi gelin bir de bunu uygulayalım. Öğrenciler kendi bilgisayarlarında isterse hatta telefonundan, bilgisayarından, evinde hatta otururken e, bir anda bizden izin isteyip biz yönetici arayüzünü açıp öğrencilere gir- girişini sağlıyoruz. Öğrenciler girdikten sonra onlara bırakıyoruz. Ee, şu an biz iki elemeden geçtik. Şu an e, on altı Mayıs'ta e, detay raporunu yolladık. Detay raporundan da geçiş sağlarsak Rize'ye gidiyoruz. Bize Rize çıktı. E, Rize'de yarışacağız.
İnşallah, umarım güzel sonuçlar alırız, umarım.
Robotumuz kaşif sondaj yapabiliyor. Ee, sondaj yapıp elde ettiği verileri öğrencilerimizin e, bağlandığı arayüzden e, onların görmelerini sağlıyor. Tabii robotumuz fotoğraf çekebiliyor. Olimpos Dağı, Mars'ın Mars'ta bulunan en yüksek dağ. Öğrencilerimiz bunu da keşfetmiş oluyorlar. Ufku tarayabiliyor. Ee, yani fotoğraf çektiğinde parçalı bir şekilde geliyor bu fotoğraflar. Ee, bunun sebebi de yine verilerin çok uzun bir sürede gelmesi. Ee, çok farklı bileşenleri var. Tabii kartlarını hazırladık öncelikle. Birçok anakarttan oluşuyor. Onları birbirine bağlamamız u- e, uzun uğraşlar gerektirdi. E, mezun olan arkadaşlarımız çok yardımcı oldu yazılımında. Biz de şimdi daha çok işte teknolojiye odaklı sürekli geliştiriyoruz. Farklı parçalar ekleyebiliriz. Yapmak istediğimiz çok şey var yani. Yani tabii ki de hedefimiz birinci olmak. Tabii ki Teknofest'e katılmak da çok güzel bir şey. Ama bakalım ileride umarım.